Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere üç gün önce bir video geldi veya iki gün önce iki yüz elli abone özel bir video. Daha beş yüz abone özel video çekemedim. Niye? Çünkü halen beş yüz abone olmadık. Hemen aşağıdan beş yüz abone özel video çekin. Ee, abone olun, ben de video çekeyim. Ama ne çekeceğim konusunda hiçbir fikrim yok. O yüzden aşağıda ne çekeceğim hakkında e, yorum yazarsanız hemencik çekebilirim. Eğer ki yapabiliyorsam bunu. Arkadaşlar e, bir de şöyle bir şey yapacağım. Eğer ki bakın önceki videolarımı gidin izleyin. Bu, bu ekranda farklı bir şey olduğunu görüyorsanız hemen aşağıdan yazın ve sizi sabitleyeceğim. Mesela diyelim ki ay bakın bu The Sword hesabımda, öbür hesaplarım değil. Öbür hesaplarım değişik, bu yok. Bu hesabımda değişik bir şey görüyorsanız hemen yorumlara bir şey yazın. Çünkü bir şey yaptım, bakalım onu e, görebilecek misiniz? Gözleriniz iyi mi? Bugün arkadaşlar on tane Brawl Pass sezonunu tamamlayacağız. Bakın size şöyle göstereyim. Şöyle gidiyor zaten. Aynen. Niye peki buraları alamadın dersiniz. Görevler bayağı zordu açık konuşmak gerekirse. Hani Mandy ile oyna filan diyordu da ben yapmak istemedim. Zorlandım açıkçası. Tek hesaplaşma oldu filan. Az kupalı karakterlerim yoktu maalesef. Yani Chuck filan vardı da onlar gerçekten öldürülmesi gerçekten zor bir karakterler. O yüzden ben de yapmak istemedim. Kendim açarsa kendim açacağım. Çekersem de güzel bir şey çıkarsa da çekerim arkadaşlar. Neyse şimdi hemen ben şöyle bir yavaştan başlayayım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk şeyimize başlıyoruz arkadaşlar. Hemen aşağıdan abone olun. Like atın hadi. Bastım. Basamadım. Basamamışım. Bastım. Bastım. Bir şey çıkmayacak tabii ki. Şimdi de Epic. Hadi bakalım. Açıyorum, hazır mısınız? Yani bir karakter çıkmasını isterim gerçekten artık. Hep aynı karakterle oynamak insanı sıkıyor. Evet, mükemmel, evet. Böyle devam edersek mükemmel olacak. Devam ediyorum. İkinciyi açıyorum. Yine aynı şekilde hem abone olun hem de like atın. Basıyorum o zaman. Yükselmedi. Yine yükselmedi. Oy. Super rare. Mükemmel. yüz altın verdi. on da elmas aldık. Peki. Bir tane daha da açalım.
Şaka mı? <laughs> Yüksel artık. bin altın daha. Altınlara doyacağız. Hemen. Zaten aslında bir otuz verip efsaneyi açacağım. Efsanevi açacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Efsanevi açıyorum. Elmas harcayacağım. Efsaneviyi de açacağım. Ama tabii destansı. Hemen aşağıdan abone oluyorsunuz. Ben de açıyorum hadi. Bekliyorum ben sizi. Şu anda dört yüz yetmiş dört aboneyiz. Hadi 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 hadi. Güzel bir izlenmemiz var ama abonemiz yok maalesef ki. Shortlardan abone oluyorsunuz. Buradan da abone olmanızı istiyorum hadi. Hadi bu sizin için epic hadi. Çıkıyor mu bir şey? Ya yeter artık, güç puanı verme ya. yüz jeton. Evet. Bir şey çık lütfen. Abi bu niye kadar bu, da, bu kadar hızlanıyor ya? Bir efsanevi patlat. Ya yeter, üç tane destansı çıkarttık. Oha. Bir şey çıkmayacak ki. Oo. Destansından bu kadar şanssız olmam. Şaka mı? <laughs> Bin de altın. Hemen buradan ee, düşüneyim bir. Hangi görevleri yapıyoruz aslında? Aynen ya, yaparız. Yaparız. Sizler için alıyorum şöyle. Ve yüz tane aldık. Hemen şöyle karakterimizi de yükseltelim. üç bin iki yüz zaten maşallah hey maşallah. Şöyle ben güçsüzlerden yükseltmek istiyorum. Çünkü çok zorlanıyorum. Bakın aşağı doğru ineyim ben. Şu karakterden nefret ediyorum zaten. Grom'dan. Hmm, başka hangi karakter vardı? Gaz'ı yükseltebiliriz. Chuck'ı mı yükseltsem? Fang'i yükseltelim çünkü Fang Fang'in ya da aksesuar da alabiliriz. Bu mantıklı. Alalım şunu. Gale'a bir şey almak istiyorum. Gale neredesin? Gale üç yüz seksen kupa. Bir dakika. Burada mı? Bir dakika, bu değilmiş. sekizde neler açılıyor? Ah be. Ben bunu yükseltebilir miyim ki? Yükseltirim de alamam. Kötü oldu ya. Neyse, dokuzuncu seviye, sekizinci seviye kalsın bu. Sonra alırım ben. Şimdi başka neyi yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Güçsüz karakterlerden aslında Bonnie'yi yükseltelim.
Güzel. Yuppi. Sonra Squeak yükseltelim. Squeak. Bize ihtiyaç oluyor ve bitti zaten değil mi? Aynen. Şimdi arkadaşlar yanlış yere girdik. Şimdi arkadaşlar ben hemencecik e, bin jeton toplayıp geliyorum. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar şu anda iki tane görev yaptım Frank'le beraber. üç yüz elli sekiz kupaya çıktı Frank ve yirmi altı bin doksan iki kupaya da çıktık. Şimdi hemen hızlı bir şekilde efsanevi Star Drop hediyesini açalım. Hemen aşağıdan abone olup bir de like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şu anda dört yüz seksen iki e, şeyiz. Aboneyiz. Hemen beş yüz kupaya çıkardım. Hemen basıyorum bir tane. Hemen abone ol. Haydi. Geliyor mu yoksa? Geliyor mu? Bir karakter gelmesi istiyorum. Bastım. Larry ve Lawrie. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Oo, işte bu. Gerçekten inanılmaz. Çok teşekkür ederim hepinize. Larry ve Lawrie çıkarttık. Vallahi ben bu kadar olacağını düşünmüyorum. Of. altmış karakteri çıkarttık. Çok iyi. Arkadaşlar bununla alakalı kesinlikle bir video gelecek. Bunu yani düşünebilirsiniz. Bunu ben kesinlikle yani beş kupaya çıkartacağım. Şöyle birkaç seviye yükseltmek istiyorum. Of be, kaç zamandır bu, bu hesabı çıkmıyordu. Sonunda bir yani çıktı. O kadar sevindim ki şu an. Arkadaşlar bunun altına giderseniz çok net, gerçekten abone olursanız çok sevinirim. Ee, o zaman videoyu kapatıyorum ben. Son videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.